Dört tane atölyemiz var. Takım yıldızı atölyemiz. Çocuklar kutu şeklinde takım yıldızlarını kesiyorlar. Daha sonra deliyorlar. Alttan flaş tuttuğumuzda her bir takım yıldızının rengi farklı oluyor. Daha sonra uçan balon atölyemiz var. Şurada uçuruyoruz gördüğünüz gibi. Onda da e, poşeti çok normal evde bulunacak malzemelerden uçan bir balon yapıyoruz. Daha sonra robot atölyemiz var. Robotları çalıştırıyoruz. İşte bağlantılarını öğretiyoruz. Alüminyum folyodan robot yaptırıyoruz. Bir de gezegen atölyemiz var. Gezegenlerimizi yaptırıyoruz ve gezegenlerimizi tanıtıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Bilim Erzurum olarak buradayız. Atölyelerimizde de devam ediyoruz. Şu an yoğunluk var tabii ki. Özellikle robot atölyemize çok fazla. Çünkü bu tür yerlere gelen öğrencilerimiz genelde teknolojiye çok aç oldukları için hemen koşturuyorlar aslında. Biz de yetişmeye çalışıyoruz. Talep çok fazla.
Çok güzel gidiyor. Böyle standı falan da kurduk. Çok hoş ve bayağı ilgi var. Hiç beklemiyordum bu kadar olacağını. Çok güzel gidiyor. Hava falan da çok açık. Hani güneş gözlemi, teleskop falan aşırı güzel gözüküyor. Öyle yani. üç D yazıcılarımız var. Bazılarında hediyelik eşya yapıyoruz. Hani e, anahtar güneşli. Birinde de astronot yapıyoruz. Hatta birazdan bakarsınız. E, sanal gerçeklik gözlüğüyle gezegenleri gezmek var ve teleskoplarla güneşi gözlemlemek var.
Her türlü gözlem yapılır. Her türlü gözlem yapılır.
Yaklaşık şöyle söyleyeyim size. Bir kilometrede on tane ampulümüz varsa, e, direğimiz varsa o on tane ledimizi, ışığımızı on altı saat boyunca yakmak yerine
Ne gördüğünü anlatır mısın? Evet, kırmızı yuvarlak güneşimizin kendisi aslında. Güneşimiz tipik bir yıldız ve küresi.
Çok zor bir şey değil aslında. Şeyi nasıl çıkartacağız şimdi?
Küpü yapıştırdıktan sonra yere fark eder. Yani bunu başka türlü yapamazsınız. Oraya ön, ön taraf boş kalacak orası.
İki üç dakikada bitiyor ama şimdi eğer hepsi bu kadar iyiyse siz de
Bak kızlarla. Ne? Rozet. İki tane yeter.
Gezegenler
Bakanım, kıymetli protokol, değerli misafirler, değerli basın mensupları, yeni göğe bakma durağımıza Erzurum'a gökyüzü gözlem etkinliğine hoş geldiniz. Doğu Anadolu Gözlem Evi'nin, e, D A G'ın, kısa adı D A G'ın resmi sitesinden canlı olarak da görüntüler ekranlarınıza geliyor. Bu proje efendim Türkiye'nin iki bin yirmi üç vizyon projeleri arasında olamadığı bir bölgede gözlem yapma şansını da burada bugün hep birlikte yakalayacağız. Kurulum çalışmaları devam eden D A G'dan
Erzurum inşallah uzay ve astronomi tutkunlarının yeni tutkusu ve göğe bakma durağı olacak ve bilindiği gibi ülkemizin iki bin yirmi üç vizyon projeleri arasındaki en büyük astronomi, astrofizik ve uzay bilimleri alanındaki temel bilim yatırımı olan Doğu Anadolu Gözlemevi ile şehrimiz dünyanın uzaya açılan en önemli bilimsel araştırma merkezi olacaktır. üç bin yüz yetmiş rakımlı Konaklı Karakaya Tepesi'ne de konuşlanan yaklaşık yüz ton ağırlığı ve dört metrelik çapıyla Türkiye'nin en büyük teleskobu unvanına sahip dağın, dagın eteklerinde hep birlikte uzayın derinliklerini inşallah sizlerle beraber seyredeceğiz. Kadim kentimizde düzenlenen gökyüzü gözlem etkinliklerimiz inşallah yeni astronomi ve uzay tutkunlarına da ilham kaynağı olacaktır. Milli Uzay Programı vizyonuyla gençlerin uzaya ilgisinin arttırılmasının amaçlandığı Erzurum Gözlem Etkinliğimiz inşallah bu alanda yeni ufuklara ve yeni hedeflere yelken açacak.
Ve inşallah yeni bilim adamlarının bu alanda yetişmesine vesile olacaktır.
Bu biliyorsunuz Diyarbakır'daki ve Van'dakinden sonra üçüncü etkinliğimiz ve bundan sonra da inşallah Antalya'da dördüncüsünü gerçekleştireceğiz. Her geçen gün artan bir katılım, yoğun bir teveccüh bu anlamda beklentilerimizin nedenli karşılandığını göstermesi açısından bize mutluluk veriyor. Ve bundan sonraki gökyüzü etkinliklerimiz için de ayrı bir heyecan sağlıyor. İnanıyorum ki üç yıl önce başlattığımız bu anlamlı çalışma her geçen yıl gençlerimizle, bilim insanlarımızla ve tüm paydaşlarımızla büyüyerek, güçlenerek devam edecek. Ve tabii şenliği, bu anlamda etkinliği gerçekleştirdiğimiz noktalar gökyüzü gözleminin ülkemizde en iyi şekilde gerçekleştiği noktalar. Ve az önce konuşmacılar bahsettiler mi bilmiyorum ama Erzurum Türkiye'de teleskopun, en büyük teleskopun bulunduğu il olması açısından önem arz ediyor ve inanıyorum ki gökyüzü etkinliğimiz her yıl Erzurum'da bu anlamda önemli bir marka olmasıyla birlikte güçlenerek devam edecek. Tabii şu anda içerisinde bulunduğunuz Konaklı kayak tesislerini iki bin on bir yılında kış olimpiyatları için inşa etmiştik ve o günden bugüne tüm kış sporcularına güçlü bir şekilde ev sahipliği yapan bir tesis. Tabii şimdi yaz sezonundayız. Kayak sezonu yok belki ama tesisimizin gökyüzü gözlem şenliği için hizmet vermesi de ayrı bir mutluluk vesilesi. Ülkemizin dört bir yanındaki tesisleşme hamlemiz, spor tesislerimizle, gençlik yatırımlarımızla en başta yurtlar olmak üzere ve bu tesislerin çok fonksiyonlu bir şekilde kullanılması bizlere ayrı bir heyecan veriyor. İşte yurtlarımız, Seyahatsever Genç adıyla bu yıl başlattığımız gençlerimizi Türkiye'nin dört bir yanında seksen bir ilde ücretsiz şekilde konaklattığımız yurtlarımız bunun en güncel örneği. Ben bu vesileyle tüm gençlerimizi Seyahatsever projemize davet ediyorum. Özellikle Türkiye'mizi tanıma, güzel insanlarımızla hasbihal etme, onlarla kaynaşma açısından önemli bir vesile olacağına inandığımız bu proje. Zaten gençlerimiz tarafından büyük bir teveccüh görüyor. Ama ben halen bu projeye katılmamış gençlerimizi de seyahat etmeye ve bu anlamda onlara kapıları ardına kadar açık olan yurtlarımızda ücretsiz bir şekilde konaklamaya davet ediyorum.
Bizler gençlerimiz ne talep ediyorlarsa, gençlerimizin ihtiyacı ne ise bugüne kadar onu önceleyen ve bu anlamda hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan bir hareketin, bir misyonun temsilcileriyiz. O yüzden gençlerimiz tarihin, gençlerimiz kültürün, gençlerimiz bilimin, sanatın, sanayinin peşinden koştukları müddetçe biz de her türlü imkanı onlar için seferber etmeye devam edeceğiz. Daha adil bir dünya, daha sürdürülebilir bir dünya ve bu anlamda ne gerekiyorsa gençlerimizin özverisi, gençlerimizin heyecanı bizlere de ayrı bir mutluluk veriyor. Tabii bugün gençlerimizin bu anlamda seksen bir ilden bu etkinliğe katılımı, ilgisi ve Erzurum'un her zamanki gibi güzide ev sahipliği apayrı bir tabloyu bizlere getiriyor. Bizler Erzurum'u sporun olduğu kadar gökyüzü gözlem çalışmalarının da bilimin de merkezi haline gelmesinden ayrı bir mutluluk duyuyoruz.